Onların kendi aralarında da bir çatışma var. Aynı yılın personeli mevzunu. Sen alacağım, ben alacağım kavgası da vardı. Onlara destek olursan.
Oryantiring Şampiyonası düzenledik. Uzman hocalarımızın çizdiği 7 kilometre yakın bir parkurumuz. Bu parkur ormana, suya, doğaya dokunan bir parkur. Gençlerimiz burada yaklaşık 64 takım, toplamda 400'e yakın sporcu ve arka ekibiyle birlikte 700'e yakın sporcularımızı misafir ediyoruz Düzce'mizde. Son çıkışlar tamamlandı. İnşallah kaza bela olmadan onlar da tamamlanır. Burada tabii okul sporlarının Türkiye Şampiyonası'nda hem yeni gençlerimizi keşfediyoruz, hem başarılarını daha da arttıran gençlerimize şahit oluyoruz. Maksadımız okul sporları organizasyonunda gençlerimizin spora olan sevgisini arttırmak. Oryantiring sporu zaten doğa satrançı olarak biliniyor. Gençlerimiz yönü, haritayı, performansları ve adrenalin yüksekken tahlil ve analiz ediyorlar. İnşallah onlar açısından da güzel olmuştur. Biz okul sporları kapsamında Düzce'mizde birçok organizasyon yapıyoruz. Bugün de Türkiye Şampiyonası icra ettik. İnşallah kaza bela olmadan tamamlanır ve gençlerimizi sağ salim memleketlerine yolcu ederiz.
Seni tanıyabilir miyiz? İsim nedir?
Adım Elif Dila Belge. Hacı Ömer Terman Lisesi'ndenim.
Yarışmayı bitirdin herhalde. Parkuru tamamladın.
Evet, bitirdim. Bireysel derecem çok iyi değil. Takım derecemiz umarım kürsü.
Peki nasıl buldun? Etap nasıldı?
Etraf güzeldi, orman çok keyifliydi. Gerçekten gölün manzarası da çok güzeldi. Hayvan çeşitliliği de fazlaydı, görüyoruz.
Çok zorladı mı?
Çok zorlamadı açıkçası.
Tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Defne Yalçın ben. Hacı Ömer Terman Anadolu Lisesi'nden geliyorum, Ankara'dan. İşte bugün ben de parkur bitirdim. Onun dışında söyleyeceğim, ya genel itibariyle evet, etrafta ağaç çeşitleri olsun, ormanın içindeki şeyler olsun gayet güzeldi. Göl manzaralı olması çok güzel bir avantajdı. Benim de bireysel derecem çok iyi değil ama takım olarak inşallah kürsüdeyiz. Genç B takım olarak. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkürler.
Peki etapta en çok nerede zorlandın?
En çok bir yerde bizim haritamızda bir hedefte takıldım. Orada çok süre kaybettim. Onun dışında Bazı yerler bataklıktı. O biraz engelledi koşuyu. Bazı yerlerde zorlandım ama onun dışında patikaları takip edince çoğu hedef çıkıyordu zaten.
Yok, geride geride. Şey, 1 saat 6. Kaç yaptı? Kanka aynı.
Ya da yo, yeterli. Çok da bant da bu sefer çıkarırken.
Ama şey yapma. Biraz oynat. Çivi çiviyi söker.
Zaten donuyor ya, ne yapayım abi?